Kıymetli dostlar, herkese selamlar, sevgiler. Yine çok çok güzel bir pazartesi gününü yavaş yavaş sizlerle beraber bitirmek üzereyiz. Kıymetli dostlar, özellikle benim Winkel markasına olan tutkumu biliyorsunuz. Winkel markası benim vazgeçemediğim ürünlerden bir tanesi. Tabii ki her zaman yerli malı kullanımını biz tavsiye ediyoruz. Yerli malı ürünleri de burada hem satıyoruz hem kullanıyoruz. Ama bugün sizlere Winkel'in bu çok amaçlı spreyini anlatmak istiyorum. Çünkü özellikle son dönemde mağazaya gelen arkadaşlar bu ürünü çokça soruyorlar. Onlara anlatıyoruz ama dedik ki sizlere de paylaşalım. Kıymetli dostlar, özellikle şunu ifade etmekte fayda görüyorum. Bu ürünler çok amaçlı spreyler. Yani muadil markalara da baktığımız zaman yerlisi yabancısı hiç fark etmez. Hepsinde çok amaçlı sprey yazar. Buradaki zaten multi purpose, multi çoklu anlamına geliyor. Purpose amaç demek, sprey de sprey demek zaten. Buradaki ifade kıymetli dostlar şunu anlatıyor. Bu ürünün sadece bir yağlayıcı olmadığını, sadece bir pas sökücü olmadığını, sadece bir temizleme elemanı olmadığını anlatıyor. Buradaki multi şu anlama geliyor yani. Bu ürünün içerisinde %20 yağlama özelliği, %20 pas çözme özelliği, %20 temizleme özelliği. Yani her bir aslında çok uzatmadan söylemek gerekirse her bir amacı içerisinde az az bulunduruyor, ihtiva ediyor. Yani Winkel'in biliyorsunuz sadece pas sökücüsü var. O ürün daha %100 pas çözmeye, pas sökmeye odaklı. Winkel'in yağlayıcıları var, tamamen yağlama odaklı. Yani içerisindeki bileşim %100 yağlama üzerine. Ama bu multi çok amaçlı olanlarda her birinden az az kullanılıyor kıymetli dostlar. Ve bu sayede de biz birçok yerde aslında bunları kullanabiliyoruz. Ben özellikle bunları getirirken özellikle mağazada sattığımız modellerde bu başlık tipini siz çok fazla beğeniyorsunuz. Ben de bu başlık tipini gerçekten beğeniyorum ve ben de bu başlık tipini getiriyorum kıymetli dostlar. Özellikle böyle bir işte esnek bir yapısı olması da beni açıkçası cezbeden noktalardan bir tanesi. Yani ulaşılmayan yerler için hem de işte çeşitli açılardaki yerler için gayet güzel bir kullanım sağlıyor. Ben o yüzden bu markayı özellikle çokça bu başlık tipinden olan modelini çokça getiriyoruz ve çokça da sattığımız ürünlerden bir tanesi. Hem de muadillerine göre gerçekten güzel de bir rakamı var ve ürün 500 mililitre olarak geliyor kıymetli dostlar. Diğerleri hemen hemen işte 250-400 gibi değişirken bu 500 olarak geliyor. Bu da ürünün bence güzel avantajlarından bir tanesi. Daha da güzel avantajlarından bir tanesi ürünün bir kere kaliteli olması.
Yani yanlış anlamayın, bazı ürünlerin içeriği sinek ilacı gibi kokuyor. Veyahut da böyle içine bir iki damla böyle hoş bir parfüm atıyorlar. Ya diyorsun kalite, baksana kokuya bak falan. Ama önemli olan ürünün işlevselliği. Yani bir vidayı sökerken veya bir yeri yağlarken veya bir yerdeki pası sökmeye çalışırken bize gösterdiği performans hepsinden daha da önemli kıymetli dostlar. Ama bu ürün <clears throat> bir şeyi bir yeri sökerken veya sıktığımız zaman orada bir tabakalaşma da bırakabiliyor. Biz bu tabakalaşmayı ben çok fazla sevmiyorum açıkçası. O sıktıktan sonra kalan yağ tabakası, orada herhangi bir iz kalmasını istemiyorum. Yani o işin artık bitmiş olması, temizlenmesi gerekiyor. Onun için de kıymetli dostlar buradaki biz genel temizleme spreyini kullanıyoruz ki bu sprey kıymetli dostlar ele veya vücuda geldiği zaman da zarar vermeyenlerden bir tanesi. Şimdi bu niye önemli? Çünkü biz böyle bol keseden sıkıyoruz her yerimize. Porçözü bile plakanın içine porçöz döküyoruz. Onu bile kokluyoruz mesela. Bunlar şimdi çıkmaz karşımıza ama ilerleyen yaşlarda, 50-60'lı yaşlarda karşımıza çıkar. Özellikle elleri korumak lazım. Yani ellerimizi hassas tutmamız lazım. Bu üründe kıymetli dostlar özellikle insan vücuduyla temas için uygun olanlardan bir tanesi. Hatta şunu da göstereyim size. <clears throat> Winkel'in biliyorsunuz silikon gresi var. Bu greslerde bile kıymetli dostlar yiyeceğe ve insan temasına uygun olup olmadığına kadar çeşitler, farklılıklar var. Bunlara da dikkat etmek lazım. Bu üründe kıymetli dostlar özellikle böyle yağlı yerler vesaireler varsa oraları mesela bunu sıktıktan sonraki, bu spreyi sıktıktan sonraki orada bulunan yağı vesaireyi hepsini alıyor kıymetli dostlar. Güzel bir temizleme sağlıyor. Normal balata spreyleriyle karıştırmamak lazım. Bunlar tamamen sanayiye özel yapılmış, insan temasına da uygun ve sıkıldığı yeri hemen oradaki yağ birikintisini vesairesini alıp eski haline, sanki orijinal haline getiriyor. O yüzden bunu da ben temizleme noktasında özellikle fanlarda vesairelerde kullanımını tavsiye ederim veya mekanik parçalarınızı temizlerken bu ürünü kullanabilirsiniz kıymetli dostlar. Onun da bilgisini verelim. Bu ürünleri alıp çantanıza koyun kıymetli dostlar. Yani bizden almanız, bizden edinmenizin hiçbir önemi yok. Biz bunları evet satıyoruz ama bu ürünler sizin karınıza olan ürünler. Sizi daha Serviste veya atölyede bir adım öne geçirecek olan ürünler. Yani bunları alıp çantanızda bulundurun ki bu sizin karınıza ve faydanıza olan bir şey. Sizin faydanıza ve karınıza olan şey benim de faydama ve karıma olacaktır. Çünkü siz ne kadar kaliteyi yükseltirseniz biz de sizlerin o kalitesini yakalamak ve geçebilmek adına daha da üst kalitelere çıkacağız kıymetli dostlar. Biliyorsunuz kalite bizim önem verdiğimiz noktalardan bir tanesi. Buna da lütfen dikkat edin kıymetli dostlar. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Sizleri seviyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bu kalitenin yanına bir baş parmak gider. Görüşmek üzere.